Ben Devrim Barçın, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen iki Lefkoşa doğumluyum. Ee, yüksek öğrenimimi İstanbul'da tamamladıktan sonra Kıbrıs'a gelip siyaset yapma e, hevesiyle kamuda istihdam edilme noktasında sınavlara girdim ve sendikal mücadelenin içerisinde yer alma hedefiyle e, sendikada e, işe girerkenden e, çalışmaya ve mücadeleye e, katıldım. E, şu anda da bilindiği üzere Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde Lefkoşa Milletvekili olarak aktif siyasette devam ediyoruz. Aynı zamanda milletvekilliğimizin yanı sıra da e, Lefkoşa'da partimizin ilçe başkanı olarak e, yoğun bir tempoda e, çalışma hayatımıza devam ediyoruz. iki bin yedide sendikal hayata başladıktan sonra iki bin on sekiz yılında e, sendikada son yapılan genel kurul sonrası genel sekreter oldum. Genel sekreter olmamın akabinde e, boğazımda e, bir belirti vardı. Konuşmam, ses tonum değişmeye başladıydı. Buradaki doktorlarımıza gittik, sağ olsunlar. E, tabii bunun yanında yoğun bir öksürük de vardı. E, ameliyat günü her şey verilmişti boğazımdaki parçanın alınması için. Ama doktorlarımız e, yoğun bir öksürüğümün olması ve nefes zorluğu yaşamam hasebiyle e, bir göğüs e, bölümüne de, e, göğüs hastalıkları bölümüne de bakılmam gerektiğini söylediklerinde orada bakındığımızda e, çok ilginçtir. Kıbrıs'ta yaygın olmayan, hatta aşısı da artık yapılmayan, salgın noktası azaldığı için verem tespiti yapıldı bana. Ve önce bu veremin e, tedavi edilmesi ve sonrasında ameliyat olmam gerektiği ortaya kondu. E, ve verem tedavisini yaklaşık üç aylık bir sürenin sonunda bitirdiğimizde e, boğazımdaki ameliyatı parçaya almak üzere yapılacak olan ameliyat için hiç unutmuyorum. İstanbul'da okuduğum dönemden e, bilirler İstanbul'da okuyanlar veya hastalık geçiren birçok insanımız, sağ olsun Kıvanç Diren abimiz, e, Cerrahpaşa'nın, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'nın bölüm başkanı da Kıbrıslı, gel istesen burada ameliyat yapsınlar seni dedi. Ve ben de Oraya gittim. E, tamamen boğazımdaki parçanın alınması üzerine kurgu, veremi atlattık. Boğazımızdaki parça da alındı, patolojiye verildi ve memlekete geri döndük Kıbrıs'a. En sonunda oradaki hocalara ulaştığımda ya Devrim bir buralara gelsen iyi olur dediler. E, gittim. Tabii biliyorsunuz İstanbul'da devlet üniversiteleri, hastaneleri de zor. Gittim ve e, patoloji bölüm başkanını buldum. Patoloji bölüm başkanını bulduğumda bana dedi ki e, Devrim, yani senin boğazında alınanda amiloidoz diye e, bir rahatsızlık var. Amiloidoz bulundu. Şimdi ben eminim ki burada amiloidozu çok rahat söylüyorum, telaffuz ediyorum ama bizi şu anda izleyenler bir amiloidoz demeye çalışsın mesela diyemeyecektir. Gerçekten telaffuzu bile zor. Ve tabii insan ne yapar? Hemen ilk başta e, internete bakar. Ve e, buradan da onun da tavsiyesini vereyim. Sadece internete bakarak e, ne bir umutsuzluğa ne bir moralsizliğe kapılsınlar. Baktığımızda amiloidozun birçok e, türünü gördük ve ortalama yaşam süresinin de bu hastalığa yakalandıktan sonra üç yıl olduğu yazar internet ortamlarında. E, e, dedim hocam ne yapacağız yani şimdi amiloidoz olduk. E, Devrim bunun türleri var dediler. İşte römatoloğa gitmen lazım, hematoloğa gitmen lazım. Türünün bulunup ona göre tedavisinin başlanması denildi. Ve e, bir boğazımızdaki parçayı aldırıp yaşamımızı daha rahat idame etmek üzerinden başlatılan hayat, e, bunun türünü bulmamız gerekir noktasında amiloidoz denildiğinde ayrı bir serüvene girdik. Ve doktor doktor e, gezmeye başladık. E, günün sonunda A L amiloidoz dediğimiz e, türü olduğu ortaya çıktı. E, bir tür multiple myelom denilen bir rahatsızlık var. E, ona benzeyen bir hastalık olduğu. E, bunun da e, tedavisinin e, bir an önce başlanılması gerektiği ortaya kondu bana. Şunu gördük ki e, tüm dünyada bu hastalık milyonda yedi e, görülen bir hastalık. Dolayısıyla zaten Kıbrıs küçük yer. Bu anlamıyla bu hastalığın daha önce tanısını alıp Kıbrıs'ta tedavisi görülmediği için e, sağ olsun e, Devlet Hastanesi Hematoloji e, hocamız e, burada Sayın Dilek Yazman e, bizi Türkiye'ye sevk etti. E, Türkiye'de yaptığım araştırmalarda İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi'nde e, ona da bir teşekkürü borç bilirim. Sevgi e, Beşışık hocamızdan tanıştık. E, ve Sevgi hocamız e, bir an önce tedaviye başlanılması gerektiğini ve bu hastalıkta önemli olanın e, erken tanı olduğunu bana söyledi ve bir tedavi protokolü çerçevesinde e, hastalığı iyileştirme yönünde e, tedaviye başladık.
altı ay boyunca e, haftada bir uçağa binip Türkiye'ye gidip tedavimi alıp, yani bir tür akıllı ilaç, kemoterapi karışımı bir şey, tedavimi alıp e, genelde Cuma'ya denk gelip Perşembe giderdim. E, Cuma ilacı alır, bir gün dinlenir ve dönerdim. E, altı ay boyunca haftada bir gittik. E, aldığımız ilacı, ilacın e, etkisi tam istenildiği gibi olmadı. Ama e, bu işteki protokolda da e, hocamın yönlendirmesiyle e, benim hastalığım kanda e, üreyen ve kandan atılamayan bir tür protein üretiyor vücut ve bu protein de organlara yerleşiyor, e, dokulara yerleşiyor. E, dokulardan veya organlardan bu proteinin atılmasını henüz bulan bir ilaç olmadığından dolayı asıl amaç o organlara bu atılamayan proteinin yerleşmesini engellemek. E, dolayısıyla ne yaparsınız? Bunu üreten iliği öncelikle düzeltmeniz gerekir ki artık üretmesin. Bunun için de e, halk tabirinde ilik nakli diye bilinen, e, ben otolog kök hücre, yani kendi sağlıklı hücrelerimden e, size yoğun bir kemoterapi veriliyor. E, o gün sıfırlanıyorsunuz. E, bütün değerleriniz sıfır oluyor ve daha sonra kendinizden toplanan e, sağlıklı kök, kök hücreler size geri veriliyor. E, bunun verilmesiyle birlikte de işte o üretimi, o vücuttan atılamayan proteini üretmesinin sonlandırılması hedefleniyor. Bu çerçevede e, hocalarımızın yönlendirmesiyle sağ olsun e, Sami Kartı hocamız da e, otolog kök hücre naklimizi e, bize e, yaptı. Şimdi bu hastalıkta temel şey e, bu hastalıktan yaşamayı öğrenmek. Ve hiç unutmuyorum hocamın söylediği, e, peki hocam ne olacak? Yani bu hastalık ilacı alınca veya çözümü var mı? Hayır, her zaman kontrol altında olacak ve sen artık kronik bir kansersin. Yani e, belki insan sizlere garip gelecek ama e, devamlı kontrol altında tutulması gereken, devamlı tetkiklerin yapılması gereken ve kronik kansersin. Peki kronik kansersin noktasında, yani basitleştiriyorum, bunun psikolojisinde e, yaşama noktasını nasıl yaptınız dersen, ben hiçbir zaman e, hastalığın, açık söyleyeyim, hissetmedim. Yani bilinçli olarak kendimi e, işte hasta değilim, iyi olacağım diye kendime bir öğreti yapmadım. Ben gündelik yaşantım neyse, Gücümün yettiği oranda e, sosyal medyanın da belki de verdiği rahatlıkla düşüncelerimi ifade etmekle, sonuçta herkesin kendine göre bir hayat yaşantısı vardır. Bu yaşantısından ödün vermeden e, insanların içerisinde olarak bir şekilde e, yaşadım ve hiçbir zaman da e, herkese de bunu tavsiye ederim. Hangi hastalığa e, yakalanırsanız yakalanın, e, bunun sonunda acaba şu mu olacak ya da bunun sonunda benim hayatım ne olacak diye düşünmeden sizin yolda yürürken o sizin yanınızda gelen bir şey olsun. Yani o yanınızda olan sizi yolunuzdan sapıp hastalığa saplanıp kalınılmaması gerektiğini düşünüyorum. Siz eğer yolunuzda yürürseniz ve psikolojinizi güçlü tutarsanız elbette ki bu dediğim tıbbi <laughs> tedavilerin dışında bir şeydir ama moral motivasyon açısından da ve hastalığın yenilmesi noktasında da hem size hem etrafınızdaki insanlara hem ailenize de bunların çok büyük olumlu etkisi olduğunu düşünüyorum. Tabii aile önemli. Ee, sevgili eşim Zuhal, e, annem olsun, e, babam olsun e, her zaman yanındaydılar. Tabii çocuğumuz yeni e, doğduğu için ya daha doğrusu yaşı da küçük olduğu için ve kızımız da e, yeni doğduğu için ve eşim de çalışmaktaydı. O yüzden o sürekli Kıbrıs'ta kalmaktaydı. Kolay değil yani e, iki çocuğumuz var, ikisi de daha küçük ve haftada bir e, Türkiye'ye gidip tedavi alıp geri dönmek zorundasınız ve e, annenin de çalışması gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda e, annemin hakkı ödenmez. E, sosyal medyada çok paylaşmışımdır zaten. E, bir anneden öteye bir arkadaş oldu ve biz e, neredeyse altı ayın tüm haftası annemle beraber e, gidip geldik. Tabii kardeşim olsun, e, babam olsun, e, dediğim gibi eşim olsun, e, bunların e, moral motivasyonu ve en azından yalnız olmadığım ve geride bıraktığım şeylerin de aksamayacağı, yani en azından aile yaşantısında endişe etmeyeceğim e, güvenini bana yaşatmaları e, moral motivasyon açısından e, çok önemli oldu. Kıbrıs'a dönünce e, sivil büyüden A B desteği, böyle küçük bireysel Kişilerin e, sivil büyüden destek alması noktasında dedim ki ben A L amiloidoz hastalığına yönelik farkındalık yaratmak adına bir internet sitesi kuracağım ve bu internet sitesinde de e, İngilizce olan YouTube'daki e, videoların Türkçe'ye çevirisini yaptıracağım. E, inanmayacaksınız, e, şu anda Türkiye'deki birçok üniversiteden bana hocalar da ulaşıyor ve e, kurduğumuz bu sayfa aracılığıyla Türkçe'ye çevrilen, altyazıyla Türkçe'ye çevrilen bu A L amiloidoz hastalığına yönelik videoların e, Türkiye'de e, birçok tıp fakültesinde e, öğrencilere gösterildiği bilgisini aldım. Tabii bu beni mutlu etti. Dediğim gibi e, hastalık yanınızda giden bir şey olmadan her zaman ona muamele yapacaksınız. Ve bu farkındalığı yaratmak istedim bu e, projeleri yaparak. İnanın e, bir insan bir insandır ama bir insandan çok daha fazla insana ulaşıp her zaman şunu söylerim. Ben doktor değilim. Beni arayanlar çok insan var. Biz de bu hastalığa yakalandık Devrim Bey. Ne yapacağız? Sonumuz ne olacak? Bizi nasıl bir süreç bekliyor? Her zaman önemli olan moral motivasyondur ve önce kafanızdan şunu atacaksınız. İnternette yazar ya üç yıl yaşam ömrü var. Önce bunu kafanızdan atacaksınız. Bu hastalık sizi öldürecek diye bir hastalıkla mücadele edemezsiniz. Bunu kafanızdan atacaksınız ve kendi yaşam hikayelerimi onlara anlatarak, onlarla diyalog kurarak, e, süreçlerin neler onları beklediklerini. Çünkü insanlar, ben de ilk yakalandığımda onu hissettim. İnsanlar hiç bilmediği bir şey hakkında ne olacağını öğrenmek istiyorlar ve bunu yaşayan insanlardan öğrenmek istiyorlar. Bu noktada da çorbada bir, tuz, e, bir kaşık tuzumuz olduysa ne mutlu bize. E, şunu kendi kendime söyledim. Yani ölüme mi yaklaşmak gerekirdi bu kadar takıntılı veyahut da daha rahat yaşayabilmek için? Bu yaşanması gerekiyordu. Bu anlamda e, hastalıktan önceye göre hastalıktan sonra yaşantımın kalitesinin daha fazla arttığını net bir şekilde ortaya koyabiliriz.